Abdullah bin Revaha Hazretleri Peygamber Efendimizin eshabı içinde çok sevdiği şairlerden. İsmi Abdullah, künyesi Ebû Muhammed, ünvanı Şair Resulullah'tır. Nesebi Abdullah bin Revaha bin Salebe bin İmrul Kays bin Amr bin İmrul Kays el-Ekber bin Malik el-Askar bin Salebe bin Kâb bin Hazreç bin Haris bin Hazreç el-Ekber'dir. Annesi Kebşe binti Vakıd bin Amr bin İtnabe'dir. Onun hanedanı Haris bin Hazreç'tir. Hazreti Abdullah'ın babasının ceddi ile annesinin ceddi birleşmektedir. Hazreti Abdullah bin Revaha ikinci büyük Akabe biatında Müslüman oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikinci Akabe gecesinde Evs ve Hazreç kabilelerinden gelenlere hitaben Kur'an-ı Kerim okudu. Onları İslam'a davet ve teşvik ettikten sonra buyurdu ki: Yüce Rabbim için şartım, ona hiçbir şeyi eş, ortak koşmaksızın ibadet etmeniz, namazı kılmanız, zekatı vermenizdir. Kendim için isteğim de Allahü Teala'nın resulü olduğuma şehadet etmeniz, kendinizi ve çocuklarınızı ve kadınlarınızı koruduğunuz şeylerden beni de korumanızdır. Abdullah bin Revaha, böyle yaptığımız zaman bize ne var diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cennet var buyurdu. Orada bulunanlar bu daveti kabul edip, Ya Resulallah, sana nasıl biat edelim, söz verelim dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala'dan başka ilah olmadığına ve benim Resulullah olduğuma şehadet getirerek namazı kılacağınıza, mallarınızın zekatını, sadakasını vereceğinize, neşeli ve neşesiz zamanlarınızda sözlerimi dinleyeceğinize, emirlerime tamamıyla boyun eğeceğinize, darlıkta da varlıkta da muhtaçlara yardımda bulunacağınıza, hiçbir kınayıcının kınamasından korkmaksızın Allah yolunda Allah için hakkı söyleyeceğinize, iyiliği buyurup kötülüklerden sakındıracağınıza biat etmeli, bana kesin söz vermelisiniz.
Bunun üzerine orada bulunanlar Peygamber Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem biat ettiler. Abdullah bin Revaha, biz Allahü Teala'dan ve onun Resulünden geleni kabul ettik dedi. Medineliler tekrar, Ya Resulallah, sana yaptığımız bu taahhüt karşısında bize ne var diye sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala'nın rızası ve cennet var buyurunca onlar da razı olduk ve kabul ettik dediler. Abdullah bin Revaha Hazretleri Hendek gazvesi için Medine'de hendekler kazılırken teşvik edici şiirler söyleyerek eshab-ı kiramı coşturmuş, çalışmalarını hızlandırmıştır. O zaman özetle şunları söyledi: Ya Rabbi, senin lütuf ve inayetin olmasaydı biz ne hidayete erer, ne sadaka verebilir, ne de sana niyaz ve ibadet edebilirdik. Ya Rabbi, sen bize gönül rahatlığı ver. Müşriklerle karşılaştığımız zaman bize sabır ve sebat ver. Bizi fitnelerden koru. Abdullah bin Revaha Hazretleri altı miladi altı yüz yirmi yedi yılında Hudeybiye musalahasına katılarak Biat-ı Rıdvan'da bulundu. Abdullah bin Revaha Hazretleri Hayber'in fethinde Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem maiyetinde bulunmuş, daha sonra Hudeybiye Antlaşması'nın olduğu yıl yapılamayan umre haccını yapmak üzere Mekke'ye gitmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kusva adındaki devesinin üzerinde bulunduğu ve devenin yuları Abdullah bin Revaha'nın elinde olduğu halde ve sadık arkadaşları da çevrelerinde kılıçlarını kuşanmış bir şekilde yürüyerek Mekke'ye girdiler. Müşriklerin ileri gelenleri yürekleri kin, hınç ve kıskançlıkla dolu olarak Peygamber Efendimizi sallallahu aleyhi ve sellem gözetlemek için Handem'e, Kuaykıan Dağı'na çıkmışlardı. Mekkeli erkek, kadın, çoluk çocuklar da Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem eshabını seyretmek için Darün Nedve'de sıralanmışlardı. Abdullah bin Revaha Kusva'nın yularını çekerek Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem önlerinde yürümekte ve "Ey kâfirler, çekilin peygamberin yolundan ki Allahü Teala ona gönderdi Kur'an. Her hayır ve iyilik vardır onun dininde. Bu din için ölmektir en hayırlı ölümde.
Gerçek Resulullah'tır. Kabul ettim yürekten. Her sözüne inandım, kabul ettim şimdi ben. Ey kâfirler, Kur'an'ın Allahü Teala'dan indiğini siz inkâr eylediğiniz zaman nasıl indirdik ise darbeleri aniden ve nasıl ayırdıksa başınızı gövdeden, onun manasına da inanmazsanız eğer, iner aynı şekilde başınıza darbeler diyerek kâfirleri kötüleyici şiirler söylemekte ve devamla başlarım o Allah'ın mübarek ismiyle ki yoktur onun dininden başka din hakiki ve yine başlarım ki ismiyle o Allah'ın Muhammed hem kulu ve hem rasulüdür onun diye yine şiir okurdu. Abdullah bin Revaha Hazretleri dostlarıyla yaptıkları sohbetlerinde şöyle nasihat etmişlerdir. Birinin binlerce devesi olsa, hepsini dağıtsa, bir namazın vaktinde kılınması sevabına yetişemez. Namaz her takva sahibi için yakınlık, hac her güçsüz için cihat, oruç da her beden için zekattır. Amel, ibadet, hayırlı iş yapmadan karşılık bekleyen yaysız ok atana benzer. Allahü Teala'ya sığınan hıfz-ı eman-ı ilahîde olur. Müslümanlar Allahü Teala'ya tevekkül eder. Tevekkül çalışmadan yatıp beklemek değildir. Tevekkül çalışıp sebebine yapışıp o sebebin tesirini Allahü Teala'dan beklemektir. Çalışmadan bana ver ya Rabbi denmez. Namaz kılmadan ya Rabbi günahlarımı affet demeye benzer. Namaz kılmayanın duası kabul olmaz. Çok şey konuşan bir kimsenin aklının az olduğu anlaşılır. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olanıdır. Bir haramı ortadan kaldırmak yüz şehit sevabından fazladır. Düşünerek konuşun. Lüzumsuz söz söylemeyin. Hele münakaşa zararlıdır ve yasaktır. Münakaşa dostla yapılırsa dostluğu azaltır. Düşmanla yapılırsa düşmanlığı arttırır. Allahü Teala her şeyi mübah yaratmıştır. Bunların arasından birkaç zararlıyı haram kılmıştır.
Onun için mübah olan bir şeyin mübah olduğuna dair vesika aranmaz. Çünkü aslı mübahtır. Haram olan ve mekruh olanlarda ise vesika aranır. Güzel nimetlerden istifade edilir. Ancak bunların sevgisi kalbe sokulmaz. Allahü Teala kalbi kendisi için yaratmıştır. Bir kimse her işinde Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmaz, emirlerini beğenmez ve itaat etmezse mü'min olmaz. Onu kendi canından çok sevmezse imanı tamam olmaz. Bir toplulukta, Müslüman bir cemaatte herkes çalışıp bir kişinin çalışmaması olmaz. Her namazdan sonra on bir İhlas okuyan cennete istediği kapıdan girecek. Peygamber Efendimiz ben kefilim buyuruyor. İstiğfarı çok söylemek lazım. İnsan iyi şey yaparken de günah işleyebilir. Onun için namazdan sonra da istiğfar söylemelidir. Bir kâfir ordusu bir İslam memleketine saldırıp da oradaki Müslümanlar zayıf kalırsa yardım etmek bütün dünyadaki Müslümanlara farz olur. Bu da üç çeşittir: Bedenen, mal ile ve dua ile. Fiilen mümkün olmazsa, mal para da yetişmezse, hiç olmazsa dua etmelidir. Hicretin sekizinci senesi Cemazil evvelinde Mûte gazası vuku buldu. Abdullah bin Revaha Hazretleri bu gazaya katılıp çok kahramanlıklar göstermiş ve burada şehitlik makamına kavuşmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kumandanların şehid edildiklerini kendileri hakkındaki haber Medine'ye gelmeden önce aynı günde Müslümanlara haber verdi. Onların şehid oldukları saatte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eshabını mescitte topladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok üzgündü. Eshabı, "Ya Resulallah, sizde olan üzüntüyü gördüğümüzden beri duyduğumuz üzüntünün derecesini ancak Allahü Teala bilir" dediler. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek gözlerinden yaşlar akarak, "Bende gördüğünüz üzüntü, beni hüzün içinde bırakan şey, eshabımın şehid olmalarıydı. Bu hal onları cennette karşılıklı tahtlar üzerinde oturmuş kardeşler olarak görünceye kadar devam etti. Zeyd bin Harise sancağı eline aldı. Nihayet şehid edildi. O şimdi cennete girdi. Orada koşup duruyor. Sonra sancağı Cafer bin Ebu Talip aldı.
Düşman ordularına saldırdı, çarpıştı ve nihayet o da şehid oldu. O şehid olarak cennete girdi ve yakuttan iki kanat ile dilediği gibi uçup duruyor. Cafer'den sonra sancağı Abdullah bin Revaha aldı. Elinde sancak olduğu halde düşmanlarla çarpıştı ve şehid oldu ve cennete girdi. Onlar cennette altından tahtlar üzerinde bana gösterildi buyurdu. Bir defasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbe okurken cemaate oturunuz buyurduğunda Abdullah bin Revaha Hazretleri mescidin dışında bir yerde bulunuyordu ve hemen olduğu yerde oturdu. Hutbe bitinceye kadar hiç kımıldamadan orada bekledi. Onun bu hareketi Peygamber Efendimize ulaştırılınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala'ya ve Rasulüne gösterdiğin itaatte Allahü Teala hırsını arttırsın buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Revaha Hazretlerini çok sever, hastalandığı zaman hemen ziyaretine gider, hal ve hatırını sorardı. Bedir'den başlayarak şehid olduğu Mûte savaşına kadar Peygamberimizin iştirak etmiş olduğu bütün savaşlarda bulunan Abdullah bin Revaha Hazretleri Peygamber Efendimizin şair ve hatiplerindendi. Kendisi vahiy kâtibiydi. Şairlikteki kudreti herkes tarafından bilinir ve takdir edilirdi. Şiirleri eshab-ı kiram tarafından hemen ezberlenerek ağızdan ağza yayılırdı. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem onun şiirlerini beğenirdi ve bu şiirlerin düşmana ok atmadan daha tesirli olduğunu beyan ederdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında Cenab-ı Hak Hazreti Abdullah bin Revaha'ya rahmet eylesin. Melaike onun meclisiyle iftihar ederlerdi buyurdu. Ebu Derda Hazretleri anlatır. Abdullah bin Revaha Hazretlerini hatırlamadığım bir gün geçmemiştir. Karşılaştığımızda göğsüme ve omuzlarıma dokunur ve "Ey Uveymir, Ebu Derda, bir ara gel, seninle oturup Allahü Teala'nın razı olduğu şeylerden konuşalım" der ve bunlar imanımızı kuvvetlendiren meclislerdir buyururdu. Enes bin Malik Hazretleri şöyle anlatır. Abdullah bin Revaha Hazretleri eshabtan birini görmüş ve ona "Kardeşim, gel seninle Rabbimizden bahsedelim" demişti. O zat Resulullah Efendimize gelerek İbn Revaha'nın sözlerini arz edince Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala İbn Revaha'ya iyilikler versin. Zira o meleklerin bile imrendiği zikir, ilim meclislerini seviyor buyurdular. Ata bin Vesam Hazretleri anlatır. Abdullah bin Revaha Hazretleri birisine gel iman edelim dedi. O, biz mümin değil miyiz de yeniden iman edeceğiz diye sordu. İbn Revaha Hazretleri, imanımızı kuvvetlendirelim demek istedim buyurdu. Hanımı onun hakkında evden dışarıya çıkarken ve dışarıdan eve girdiği zaman daima iki rekat namaz kılar ve bunu asla terk etmezdi. Harbe giderken herkesten önce çıkar, dönüşte ise en son gelen o olurdu demiştir. Ebü'd-Derda Hazretleri Resulullah ile beraber çok sıcak bir günde yaptığımız bir seferi hatırlarım. Sıcağın şiddetinden insan elini başının üzerine koymak mecburiyetinde kalıyordu. İçimizde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Abdullah bin Revaha Hazretlerinden başka oruçlu yoktu diyerek onun üstünlüğünü dile getirmiştir. Abdullah bin Ömer Hazretleri Abdullah bin Revaha Hazretlerinin adaleti hakkında şöyle dedi. Abdullah bin Revaha Hazretleri her sene Hayber'e gelir, oradakilerin mahsulünün takdirini yaparak verecekleri vergi ve zekatları, öşürleri tespit ederdi. Hayberliler Abdullah bin Revaha Hazretlerini fazla takdir ve tespit ediyor diye Resulullah Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem şikayet ettiler. Ayrıca rüşvet teklifinde de bulundular. Bunun üzerine o, ey Allahü Teala'ya isyan edenler! Siz bana haram mı yedirmek istiyorsunuz? Ben size canımdan ve herkesten daha çok sevdiğim Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanından geldiğimi yeminle söylerim. Şu halinizle maymun ve hınzırlardan aşağı oluyorsunuz. Size olan kinim ve Resulullah Efendimize olan sevgim beni size adaletsizlik etmeye sevk etmez deyince Hayberliler pişman olup bunların yüzünden gökler ve yerler ayakta duruyor dediler. Abdullah bin Revaha Hazretleri buyurdular ki: dünya sevgisini kalpten çıkarmak, Dünyayı kullanmamak demek değildir. Kalbe koymamaktır. Elden çıkarmak değildir. Allahü Teala mala hayır diyor. Dünya demek haram parayla yapılan alışverişler demektir. Yalnız nefsin menfaati için yaşamaktır. Allahü Teala'nın sevgisini, ahiret menfaatini bir tarafa bırakmaktır. Bütün her cins günahlar dünya olur. Velhasıl Cenab-ı Hakk'ın rızasının dışında, onun sevgisinin, onun razı olmasının dışında her ne yapılsa hepsi dünya olur. Cenab-ı Peygamber aleyhisselatu vesselam buyuruyorlar ki, dünya mel'undur. Ama bu haramlar demektir. Eğer helal olan para, helal olan mal haram olsaydı, dünya olsaydı, İbrahim aleyhisselam'ın ovaları dolduran davarları olmazdı. O halde para kazanmak günah değildir. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Allahü Teala'nın nimetlerine kavuşan bu nimete hamd ve şükretsin. Rızkı azalan kimse ise çok tövbe istiğfar yapsın. Sıkıntıya düşen, bir musibete yakalanan kimse de la havle ve la kuvvete illa billah desin. Allahü Teala'nın hidayete kavuşturduğunu kimse saptıramaz. Allahü Teala'nın hidayet vermediğini de kimse hidayete erdiremez. Sözlerin en iyisi Allahü Teala'nın kitabı, yolların en iyisi de Muhammed aleyhisselam'ın gösterdiği yoldur. İşlerin en kötüsü ise bu yolda yapılan değişikliklerdir. Bid'atlerin hepsi dalalettir, sapıklıktır. İlim hazine, anahtarı da sorup öğrenmektir. İlmi isteyiniz ki Allahü Teala size merhamet etsin. İlim öğrenmekte dört kişiye sevap vardır. Talebeye, hocaya, dinleyenlere ve onlara icabet edenlere. Rivayet ettiği hadis-i kutsi de la ilahe illallah kalemdir. Bunu okuyan kaleye girmiş olur. Kaleme giren de azabımdan kurtulur buyuruldu. Allahü Teala hepimizi şefaatlerine